Şanlıurfa'da seyir halinde olan otomobil dönel kavşaktan dönmeye çalışan bir minibüse çarptı. Meydana gelen kazada 5 kişi yaralandı.
Kaza gece saatlerinde Eyyubiye ilçesinde bulunan Harran Üniversitesi Eyyubiye Kampüsü karşısında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre merkez istikametinden Akçakale istikametine doğru seyir halinde olan, henüz sürücüsü belli olmayan otomobil dönel kavşaktan dönmeye çalışan minibüse çarptı. Çarpmanın etkisiyle minibüs ve otomobil içerisindeki yolcular savruldu. Yaşanılan kazada 5 kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşlar tarafından sağlık ekiplerine haber verildi. Çevredeki vatandaşlar tarafından sağlık ekiplerine haber verildi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ekibi, itfaiye ekibi ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı vatandaşlara yapılan ilk müdahalenin ardından Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken polis ekipleri de olayla ilgili inceleme başlattı.